Efendim geldik şimdi asıl utanılacak meseleye. MESEM öğrencisi çocuğa mecliste istismar iddiası.
Bu ülkenin meclisinde 15-16 yaşındaki kız çocuklarına sistematik biçimde cinsel istismar uygulandı. Hatta tecavüze varan iddialar bir skandaldır, bir utançtır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde taciz skandalı. Meclis lokantasında stajyer olarak çalışan mesleki ve teknik lise öğrencisi kızların bir grup meclis lokantası personeli tarafından taciz ve istismara uğradığı iddiasını Meclis Genel Sekreterliği de doğruladı.
Soruşturma kapsamında dilekçede yer alan iddialar titizlikle incelenmekte olup şu ana kadar aşçı olarak görev yapan bir kamu personeli 04.12.2025 tarihinde görevinden uzaklaştırılmıştır. Şikayete tabi diğer kişiler hakkında soruşturma derinlemesine devam etmektedir.
Bu kız çocuğunun, bu kız kardeşimin hiçbir denetim olmayan iş yerlerindeki, buna belli ki Türkiye Büyük Millet Meclisi de dahil, çocukların başına neler geldiğinin, getirildiğinin en net kanıtıdır bu.
Son 11 ayda 85 mesleki eğitim ve teknik lise öğrencisi staj yaptıkları iş yerlerinde iş cinayetine kurban gitti. Türkiye MESEM projesini tartışırken bu kez MESEM projesi kapsamında meclis lokantasında staj yapan bazı kız öğrencilerin meclis lokantasında görevli bir grup erkek tarafından tacize, istismara uğradığı iddiası gündeme bomba gibi düştü.
Yıllardır sürdüğü söylenen çocukların paylaşıldığı iddiaları, atılan iğrenç mesajlar.
Kurumumuzda 2024-2025 eğitim öğretim döneminde görev yapan bir stajyerin ailesi tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreterliğine 19.11.2025 tarihinde sunulan şikayet dilekçesi üzerine vakit kaybetmeksizin 20.11.2025 tarihinde konuyla ilgili idari soruşturma başlatılmıştır.
Geçtiğimiz sene meclis lokantasında staj yapan 16 yaşındaki stajyer öğrencinin yaşadıklarını ailesinin öğrenmesi ve Meclis Genel Sekreterliğine ihbar etmesiyle ortaya çıktı skandal. Kız öğrenciyi istismar ettiği, aylardır da tacizi sürdürdüğü iddia edilen bir aşçı görevden uzaklaştırıldı. Ancak tacizin bir öğrenciyle sınırlı olmadığı, başka stajyer kız öğrencilerin de meclis lokantasında çalışan bazı kişiler tarafından uzun süredir tacize uğradığı iddiası var.
Her konuda yemeden içmeden açıklama yapan Sayın Kurtulmuş'tan açıklama bekliyoruz.
12.12.2025 tarihine kadar soruşturmanın tamamlanması öngörülmekte olup ilgililer hakkında kamu görevinden çıkarılma, iş akdinin sonlandırılması da dahil olmak üzere gereken disiplin işlemleri uygulanacaktır. Mevcut soruşturma kapsamında elde edilen hususlar adli makamlarla paylaşılacaktır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde staj yapmaya gelen bir çocuk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sözde personelleri tarafından nitelikli cinsel istismara uğruyor. Gözaltı var mı? Yok. Tutuklama var mı? Hayır, yok. Şu anda ne var? Sadece bir tek personelin görevden uzaklaştırıldığını öğrendik.
Meclis Genel Sekreterliği bir aşçının görevden uzaklaştırıldığını, hakkında taciz iddiası olan diğer personellerle ilgili de soruşturma sonunda işlem yapılacağını söyledi.
Gözaltı, tutuklama var mı? Adli makamlardan açıklama gelmedi. Kadınlara şiddeti, çocuk tacizini önlemek için mücadele etmesi gereken mecliste yaşanan taciz skandalı sonrası muhalefetin hedefinde Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş var.
Şu anda açığa alınması gereken, hatta yargılanması gereken biri varsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin göbeğinde böyle skandallar olmasına izin verecek kadar orayı bile denetimsiz berbat bir iş yeri haline getiren Numan Kurtulmuş'tur. İstifa etmesi gereken kişi meclis başkanıdır. Görevden alınması gereken kişi meclisin genel sekreteridir.